Hey beyler, işte karşınızda farklı bir Team Fortress iki oynanış videosuyla beraberim ve e, bu videoluk sizi şu konuda uyarmam lazım. E, evimde şu anda bir tadilat var, bu nedenle sesim az gelebilir. Hey! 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 Evet sana diyorum. Seni pislik. Ma matkabı azalt. Hey! Şşt, lan! Be beni duyduğunu biliyorum seni pislik. First blood! <laughs> Abi ne olur üstüme çiş atma. Geliyorum. Hadi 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 hadi. Aa. Evet, kilimi çaldın. Şşş beyler beyler. Arkasında olduğumun haberi yok. Arkasında olduğumun haberi yok. Hadi. Hadi. Yes. <laughs> Ah, evet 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 evet. Hayır. Aa! <laughs> Ah! <laughs> Hey beyler, size bir sır vereceğim. Annem gazoz içmemi yasakladı fakat ondan gizli bir şekilde bunu içeceğim. Fakat kimseye söylemeyin, tamam mı? Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Oh. <laughs> Ne oluyor lan? A A Lan! A! Hayır! Lavabo açıcı içmişim. Oh! Kafam iki milyon oldu. Ah, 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 ah. Hile yaptın seni pislik. Beyler annemden gizli bir tane daha şeker çaldım fakat ona söylemeyin, tamam mı? Oh! Ya! <laughs> Evet! İntikamımı aldım. Evet! Beyler size bir konuda dürüst olacağım. Ee, sanırım elimdeki silah. <laughs> Değil mi? Öyle değil mi öyle kap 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 kap. Acaba şuradaki sniper beni vurabilecek mi lan? Peekaboo. Peekaboo. Hey! Kab kabak kab. Bir saniye dur. O. O oğlum alay hareketleri varmış. Bir saniye. Bir saniye bir saniye. Bunu bir daha denemem lazım. Hadi bakalım. Hey. <laughs> Bakalım nasıl olacak? Ha? Kab kabak kab kab bal kabağı ha. Bu ne oğlum? Pamuk şeker olduk. Herkes pamuk şeker, her şey pamuk şeker oldu. Say hello to my little friend. Ha? Aa, seni şerefsiz. Ha, pisliğe bak. Senin cesedini tararım lan ben. Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Şarkının devamını unuttum. Bu silahla mezarını kazarım oğlum ben. Sen kendini ne sanıyorsun he? Ha? Ha gel buraya seni pislik.
Tamam beyler, sanırım onu kaybettik. <laughs> Abi hep, hep var ya böyle başka bir yere baktığım gibi gelmeleri aşırı komik ya. Tamam beyler, sanırım öldü. Seni pislik. Seni pislik. Kendini ne sanıyorsun he? Sanırım bu karakteri sevdim beyler. Geri zekalılar. <laughs> Kaç yıl üniversite okuyup mühendis oluyorlar ha? <laughs> Ben burada ücretsiz oluyorum be. Siz salaklar. Hey hey gel buraya Pyro. Pyro. Pyro gel buraya. <laughs> Evet evet öyle, gel buraya hadi. <laughs> Seni gerizekalı. <laughs> Seni salak. Evet, tuzağıma düştün aptal herif. Yemiş de büyümüş anasının kuzusu. Oh. Oh. Ah! <laughs> Hey Soldier. Sniper çok iyi bir karakter değil mi? Lan ne oluyor? Hey Soldier. Sniper çok iyi bir karakter değil mi? Kesinlikle öyle Adil. Gördüğün gibi beni öldürmeyi başardı. Seni de kesinlikle öldürür. Evet. Sana bu konuda katılıyorum Soldier. Ben, bence çok haklısın Adil. <coughs> Sigarayı bırakmalısın Soldier. Kesinlikle bırakmalıyım Adil. Ciğerlerime çok zararlı. Her ne kadar ciğerlerim olmasa da. Oh! <laughs> Aldım! Oh! Critical hit! Oh! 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 <laughs> Başardım! Çok iyiyim değil mi Soldier? Kesinlikle çok iyisin Adil. Teşekkürler Soldier. Beyler sanırım arkadaşın biraz problemi var. Kendine iyi bak. Ha! Hmm. Mutlu Tarımcılar Kooperatif. En iyisine güvenin. Tamam. Ee, bir ara ararım. Usta adamın üstünde sidik olunca daha yanıcı oluyor sanırım.